Dostlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlere belli başlı mevzuatlar konusunda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki videolardan takipte kalırsınız. Ve onun haricinde sizlerle beraber Discord'da da muhabbet ediyoruz. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki dediğim gibi bu dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmında linki mevcut. Onun haricinde videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomda da sizlere GTA 5'te 0x00 bilmem ne hatası, artık ben bile ismini ikide bir unutuyorum. Yani videonun başlığını gördüğünüz hatanın çözümünü anlatacağım arkadaşlar. Yalnız videomuza geçmeden önce videomuzun sonuna doğru eğer videonun sonuna da eğer ay konuşamadım. Videonun sonuna da doğru eğer siz bu videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki dostlarım herhangi bir attığımız zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu videoda sizlere oyun peşinde hata çözücü adlı dosyayı indirmeniz gerekiyor bu videoyu için. Bu hatayı çözebilmeniz için. Bunun indirme linki yorumlar kısmında linki mevcut. Gidiyorsunuz bunu indiriyorsunuz ve videoyu benimle beraber devam ettiriyorsunuz. Şimdi dilerseniz videoyu başlayalım. Çok fazla uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar oyun peşinde hata çözücünü masa üstünüze atıyorsunuz ve masa üstünüze atmadan önce de indiriyorsunuz bu dosyayı. İndirdikten sonra masa üstünüze atıyorsunuz. Attıktan sonra GTA 5'inizin kurulu olduğu yeri bilmeniz gerekiyor. Eğer GTA 5'iniz crack ise buradan kısa yola sağ tık yaparsınız. Dosya konumunu aç dersiniz. Dosya konumunu açarsınız ya da Steam'den aldıysanız Steam'e gelirsiniz. GTA 5'e bulursunuz. Sağ tık yönet yerel dosyalara göz at dersiniz. Size kurulu olduğu yere atar. Ya da Epic Games'ten arkadaşlar yerel dosya göz at dersiniz ve GTA 5'inizin kurulu olduğu dosyayı da o şekilde öğrenmiş olursunuz. Şimdi niye GTA 5'in kurulu dosyasını istedim? Bunun bir nedeni var. İki taktik var. Yani iki çözüm yolu var. Birinci taktik tutmazsa ikinci taktiği uygulayın diye size göstereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ilk taktikle başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar buraya bu bilgisayar yazıyorsunuz ve yazdıktan sonra şöyle yazalım, bu bilgisayar. Windows 10'dan kaldım tabii ki de. Ondan şey kaldığım için bilemedim. Şimdi nasıldı bir dakika? Windows 11'de. Windows 10 tabii uzun süre Windows 10 kullanınca arkadaşlar bir tuhafladım. Öncelikle buradan klasör dosyasına tıklayın. Tıkladıktan sonra bu bilgisayara gelin. Sağ tık yapın. Özellikler deyin. Özellikler dedikten sonra arkadaşlar buradan işletiminize kontrol sağlıyorsunuz. İşletiminiz 32 bit mi? 64 bit mi? Bunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Benimki 64 bit, sizinki eğer 32 bit ise şimdi 32 bite göre uygulayacaksınız ve 64 bit ise 64 bite göre gösterdiğim yönergeleri uygulayacaksınız arkadaşlar. Şimdi buradan bu bilgisayara geliyorsunuz. Yerel disk C, buradan Windows'a geliyorsunuz ve buradan eğer bilgisayarınız 10 64 bit ise Sistem Vol 64'e geliyorsunuz ve geldikten sonra burada duruyorsunuz. Durduktan sonra küçültüyorsunuz. Oyun peşinde hata dosya çözücüsünü açıyorsunuz. Buradan burayı da açıyorsunuz ve buradaki tüm dosyaları buraya atıyorsunuz.
Eğer sizinki 32 bitse buradan sistem 32'ye atıyorsunuz arkadaşlar, tamam mıdır? Aynı işlemi eğer 32 bit işlemciyseniz buraya yapıyorsunuz. Eğer 32 bit değil 64 bitse 64 bite bu işlemleri uyguluyorsunuz arkadaşlar. Ardından bu işlemleri uyguladıktan sonra hata çözülmedi mi? O zaman şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Direkt buradan oyununuza geliyorsunuz. Sağ tık, yerel dosyaları göz at, cracks'e kısa yol dosya konumunu açıyorsunuz ve ardından bu sefer oyun peşin hata çözücüsündeki dosyaların hepsini buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Tüm işlem bu. Dediğim gibi buraya atıyorsunuz. Ardından oyununuzda hata sorunu kalmayacaktır dostlarım. Dediğim gibi bu şekil oyununuzdaki hatayı bu yolla çözüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu videoda sizlere GTA 5'te 0x00 bilmem ne hatasının çözümünü anlattım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum dostlar. Görüşürüz.